Serin hava yağmur damlası gibi düşer içime. Adımlarım ıslanır ama daha çok kalbim ezilir gizlice. O eski şehir, o 4 yıl bir yabancıydı merkezin içinde. Kendimle kaldığım kayıplarım sadece iç sesimde. Yıllar geçti cebimde ağır anılar. Zaman dönmez geri, ne umut ne vaat. Hepsi geçti önümden film gibi. Ama replik yakar içimde eksik ve eksik gibi. Zaman affetmez, geri dönmez. 40 saatler gibi durmaz işlemez. Geçmişe dönmek istesem de aynaya bakınca hala ben miyim bilemem.
Zaman affetmez, geri dönmez. Ne yaşandıysa içinde bir silinmez. Kendi yolumda yürürüm tek ama yükte kaç adım daha giderim bilinmez.
Hayat değişir, sen sen olarak kalırsın. Neyin ne olduğunu ağır olduğundan anlarsın. Sarhoş bir biçimde anılara kayarsın. Dersin ona kabul olmayan tek duamsın.
Zaman affetmez, geri dönmez. Ne yaşandıysa içinde bir silinmez. Kendi yolumda yürürüm tek ama yükte kaç adım daha giderim bilinmez.
Bencil davrandım çünkü hep yalnızdım. Yanındakiler dost muydu yoksa yol arkadaşım mıydı? Sırtımı dayadım kalıpsız duvarlara. Güvenemedim ama mecburdum onlara. İki dolu şarjör ölürdük belki ama o kız bir oyundu ve dostum gitti. O şimdi toprakta, kız başkanın tahtında, ben ise geçmişin karanlığında. Pişman değilim yaptıklarımdan ama o mezar başına ölüm dokundu tam. Yaşamak da zor, ölmek de istemem. Sadece geçmiş isterim, o da başlarımdan süzülüp giderken. Ne yapacağım şimdi bir ömür? Anlamı yok demek içi boş bir tümür. Tek bir çare kaldı, geri dönmek. Ama oraya da ait değilim, neye içime dönmek? Dönmek.
Zaman affetmez, geri dönmez. Ne kadar istesem de durmaz işlemez. Kaybettiğim, kabul ettiğim ama bu hikayede hala acı demiş. Cümleler gizlenmiş. Zaman affetmez, geri dönmez. Kendimi bulmak için yandım defalarca. Geri dönmek istesem de biliyorum ki artık hiçbir yer evim değil sesimden başka. Başka.